Bir kase ince ince doğranmış pırasayı sıcak su eklemek üzere ısıya dayanıklı bir kaba alıyorum. Üzerine kaynamış su ekleyeceğim. Pırasanın acısının çıkması için bir on dakika kadar bekliyorum. Malzemelerimi hazırlamaya devam ediyorum. Bir tane kapya biber ince ince doğruyorum. Yufkaların çıtırlığını sağlamak üzere yarım su bardağından birazcık fazla su, ılık normal oda ısısında su ekledim. Yarım su bardağından biraz fazla, bir parmak kadar fazla sıvı yağ ekliyorum. Karıştırma kabına alıyorum. on dakika sonunda pırasamı sıcak suyundan arındırdım. Kapya biberimi kavurmaya geçiyorum. Öncesinde üzerine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. bir iki dakika sotelenen biberin üzerine tuzunu ve pırasayı ekliyorum. üç dört dakikada pırasa ile birlikte biberlerimi kavurmaya devam ediyorum. Su ve yağ karışımını yufkalarıma eşit şekilde gezdirdim. Her tarafına gelmesini sağladım. Ortadan ikiye bölüyorum ve sonra tekrar ortadan ikiye bölüyorum. Kalan sıvı yağ ve su karışımını üzerine gezdiriyorum. Fırında iki yüz derecede alt üst ayarda altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum. Çıtır çıtır çok lezzetli, iç harcıyla harika bir tat oldu. Kesinlikle denemenizi öneririm. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerimde ve farklı tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.